Çalkala kızım kalçayı, etekler havalansın. Çalkala yavrum kalçayı, etekler havalansın. Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın. Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın.
Evet. Aslında seni şuradan aşağıya yuvarlasak daha iyi değil mi?
Kıskananlar çatlasın.
Efendim?
Seyircide bir yaşındaki bebeği öldüren bir katilin buradan aşağıya yuvarlanması çok hoşuna gider.
Tabii canım, ben kendim öldüreceğim. Yuvarlanmayı ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, Sessiz Çığlık bitiyor artık. Bu filmin son filmini, son finalini burada
Komşular tempo tutsun,
Finali, filmi değil, finali.
Finali diyorum, filmin finali diyorum.
Filmin finali demiyorsun.
Yok, Sessiz Çığlığın filmin finalini burada gerçekleştiriyoruz. Evet, ben katil olarak burada ölümünü gerçekleştiriyorum. Burada kendimi öldürüyorum ve film son. Finish.
Evet.
En sonunda size veriyoruz sessiz çığlığı. Ne oldu? Sessiz çığlık çekilemez dediniz ama düşmanlarımız çatlasın. Sessiz çığlık bitti. Final, son.
Evet. Şöyle gidelim Gaye Hanım.
Çalkala kızım kalçayı, etekler havalansın. Çalkala yavrum kalçayı, etekler havalansın.
Tüm düşmanlar sessiz çığlığı çekilemez, yapılamaz dediler ama sessiz çığlık bitti.
Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın. Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın.
Ne oldu? Hadi.
Ben seni kandırıyordum.
Evet, beni kandırıyordunuz, para vermiyordunuz. İşte ben buradayım. Bitti, final son. Çektik. Ne oldu? Hadi buyurun gelin. Ne oldu? Engel olamadınız. Hani engel oluyordunuz? Sponsorlarla engel oluyordunuz. Ne oldu? Ama sessiz çığlığı çektik, bitirdik.
Olan tek bir şey var. 2011'den beri yaptığım gibi gene kapak taktım. Hadi gidelim aşkım.
Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın.
Ya.
Kıskananlar
Görüntüye bak ya. Wow wow.
Dans çekimlerimiz, setimiz çok güzel geçti, eğlenceli geçti. Bunlara da, düşmanlarımıza da kapak oldu.
Komşular tempo tutsun,
Ver elini canım, kayıp düşme buralara, sakatlama kendini son gün. Ay.
Ve burada çıkarım inşallah. Kayarsa.
Yok, sen çıkarım diyorsan kesin çıkamazsın. Dur, düşeceksin kız.
Katil korkmaz.
Diyorsun.
Yes. Burası gelin tapınakları. Evet. Kendi tapınaklarımın içinde ölüyorum. Ne oldu? Hani bana mesaj atan bayanlar ne oldu? Ben paramı da aldım, ücretimi de aldım. Bak kaçmadım, burada finalimi yapıyorum.
Havalansın. Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın.
Telefon.
Komşular tempo tutsun, kıskananlar çatlasın. Kıskananlar çatlasın.